Lavinya merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsun?
İyiyim. Derslerimi çalışıyorum, oyuncaklarımla oynuyorum. Bazen televizyon izliyorum.
Bugün neler yapacağız?
Bugün Barbie'nin yeni serisini açacağız.
Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım ve merak ediyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım. Şimdi ben ilk önce büyüğü açacağım, Chelsea'yi sonra açacağım.
Bir sürü sürpriz kutu çıktı galiba.
Evet, bir sürü sürprizler var. Burada galiba bebeğimiz var.
Açalım hadi.
Aa, Barbie'nin deniz kızı bebeği çıktı. Bunun kıyafetini görmek için bunun içine su doldurmamız lazım.
Hadi dolduralım o zaman.
Dolduralım.
Evet, suyumuz geldi. Şimdi ne yapacağız Lavinya?
Ilık suyun içine bebeğimizi koyacağız ve kıyafetini göreceğiz.
Hadi başlayalım.
Hafif hafif soyulmaya başladı.
Sence ne renk çıkacak?
Belki pembe olabilir.
Olabilir.
Mor olabilir. Yeşil de olabilir.
Heyecanlı mısın?
Evet. Üstündeki madde gittiğinde böyle bir yeşil su oluyor. Evet, şimdi bebeği çıkartma zamanı. Çok güzel.
Çok güzel görünüyor gerçekten. Lavinya, orada paketler görüyorum. Acaba onların içinden ne çıkacak? Açalım mı?
Açalım. Aa, çok güzel.
Çok güzel görünüyor.
Galiba bunu bu kısma takıyoruz. Bu şekilde.
Tam bir deniz kızı.
Evet. Şimdi sonraki paketimize geçelim. Buradan da bir böyle kolye çıkıyor.
Çok güzel görünüyor.
Bunu da boyuna taktık.
Lavinya, içinden sürpriz paketlerin çıkması seni heyecanlandırıyor mu?
Evet, çünkü ne çıkacağını bilmiyorum ve çok heyecanlandım.
Beni de heyecanlandırıyor. Devam edelim.
Ve güzel mor bir tarak çıktı. Şimdi bunu açalım. Evet, içinden süngerimiz çıktı. Süngerle süngeri soğuk suya batırdığımızda, bebeğimizin suratına sürdüğümüzde makyajı çıkıyor. Ilık suya koyduğumuzda da makyajı gidiyor. Hadi deneyelim.
Sildik ve makyajı geldi.
Barbie bebeğin saçlarını beğendin mi Lavinya?
Evet, çok güzel. Hadi saçlarını tarayalım.
Tarayalım.
Çok rengarenk. Ben bu deniz kızı Barbie'lerini çok beğendim.
En çok neyini beğendin?
Kuyruklarını, saçlarını, renk değişimini, kuyruklarının böyle desenli olması, saçlarının yumuşacık olması, süngerle makyaj yapabilmen. Çok eğlenceliydi. Ben çok beğendim. Ben de diğer Barbie'lerden de var. Ama bunu açmak onlardan daha eğlenceli. Ben bu bebekle birazcık oynayacağım. Sonra da Chelsea'yi açacağım.
Oynayalım o zaman.
Ben bu kuyrukları çok beğendim. Buraları böyle rengarenk, yeşil, pembe, mor, mavi. Bütün renklerden var.
Evet, diğer Barbie bebeğimizi açalım mı?
Açalım. Şimdi Barbie bebeğime yeni bir arkadaş geliyor. Chelsea'yi açacağız. Aynı büyük bebek gibi bir kutusu var. Ve bir sürü sürpriz paket. Herhalde bebeğimiz burada.
Açalım mı sürpriz paketleri?
Açalım. Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım ve merak ediyorum.
Ben de. Aa, çok tatlı.
Evet, çok güzel görünüyor. Hadi hangi renk olduğuna bakalım Lavinya.
Bakalım. Şimdi şişemizi ılık suyla dolduralım.
Hadi dolduralım. Evet, suyumuz da geldi. Hadi dönüştürelim Barbie'mizi.
Dönüştürelim. Acaba hangi renk çıkacak? Şimdiden renk değişimine başladı bile.
Ben de çok merak ediyorum.
Bakalım hangisi çıkacak? Evet, suyumuz pembe olmaya başladı. Bebeğimiz yavaş yavaş dönüşüyor. Diğer Barbie bebeğime arkadaş olacak.
Artık olmuş mudur? Çıkartalım mı?
Çıkartalım.
Hadi o zaman.
Bebeğimiz rengarenk ve gökkuşağı renklerinde.
Gerçekten öyle görünüyor. Çok güzel.
Çok güzel. Bebeğimiz çıktı. Bebeğimizin aksesuarlarını giydireceğiz. Bir tane pembiş pembiş bikinimiz var.
Sonra bir tane sapsarı tacımız var. Böyle çok tatlı. Şimdi bir tane de tarağımız var. Böyle sarı. Hem aynı zamanda saçını tarayabiliyoruz. Hem de kuyruğun altına yerleşiyor. Ben şimdi bebeğimin saçını tarayacağım.
En çok neyini beğendin Lavinya?
Ben kuyruğun altından tarak çıkabilmesini çok beğendim. Hem kaybolmuyor hem de çok güzel duruyor sarı pembe. Renk değişiminin olması, ee, sonra küçük bir tacın çıkması, saçları çok güzel rengarenk. Ee, böyle küçük bir üstün çıkması benim çok hoşuma gitti. Hem küçük ve hem çok tatlı olması.
Lavinya, Barbie Deniz Kızı serisini nasıl buldun? Beğendin mi?
Çok beğendim, çok tatlılar. Ben şimdi bunlarla oynayacağım. Siz de Migros T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.